Zengin olan fakire yardım edecek. Allah öyle yaratmıştır. Velayet sistemi budur. Yani Allah malın tutulmasını istemiyor. O müminlerin hakkı olarak ona geçmiş oluyor. Mümin malı dağıtacak. İsa Mesih'in talebelerinde de bu velayet sistemi Tevrat, açık açık geçiyor. Tevrat'ta da vardır. Mesela adam tarlasını satıyor, teknesini satıyor. İsa Mesih'e veriyor. O da onun aralarında paylaştırıyor. Mesela ekmek geliyor, bir torbaya dolduruyor, oradan hepsi yiyor. Balık oluyor, bir kazana dolduruyorlar, pişiriyorlar. Hep beraber de onu alıp yiyorlar. Velayet sistemin özelliği budur. Yani şahısların şahsi zenginliği olmuyor. Mesela Resulullah'ın malı mülkü vardı, herkese dağıtıyordu. Hatta karıları dağıttığı için ondan ayrılmaya kalktılar. Bize de ver dediler. Yani biz de zengin olmak istiyoruz. Resulullah önce ümmetim dedi. O kadar fakir insan var dedi. Yani siz yemek yiyorsunuz, rahat yiyecek buluyorsunuz, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Ama onlar öyle değil dedi. Onların silaha ihtiyacı var, yiyeceğe ihtiyacı var, bakıma ihtiyacı var. Ben onları harcayacağım dedi. Vay sen misin öyle diyen dediler. Peygamberimizden bağlantıyı kesti hanımları. Peygamberimiz Meşruta'da bir ay yalnız yaşadı. Bu çok vahim, büyük bir olaydır aslında. Çok çok büyük bir felakettir. İnanılır gibi değil. Ve o hanımların babaları e, nasıl müsaade etti buna? Bunu tabii anlamak mümkün değil.